Arkadaşlar merhaba. Periyodik özellikler konumuzda iyonlaşma enerjileri ikinci başlığımızla beraberiz. Bakalım, gaz halindeki 1 mol atomdan 1 mol elektronu koparabilmek için gereken en az enerjiyi arkadaşlar biz iyonlaşma enerjisi diyoruz. Gaz halindeki nötr atomdan bir elektron koparmak için verilen enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi, ikinci elektronu koparmak için gerekli olan enerjiye arkadaşlar ikinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Bor atomunda gösterilmiş. Bakın nötr haldeki bir atomdan bir elektron koparılmış. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir elektronunu kaybetmiş. Ne kadar enerji harcanmış bunun için? 801 kilojül. Buna birinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Bor atomundan bir elektron daha kaybedilmiş arkadaşlar. Bakın artı 2 olmuş. Bu verilen enerjiye de ikinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Burada bir şey daha dikkat çekmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın 2430 kilojül ne olmuş? Artmış verilen enerji. Burada önemli. Niye önemli? Birazdan söyleyeceğim size. Bu denklemler taraf tarafa toplandığında alttaki denklem elde edilir. Bor 2 elektron kaybettiğinde görüyorsunuz arkadaşlar 3231 kilojül enerji gerekir. Bu ne birinci iyonlaşma enerjisidir arkadaşlar, ne ikinci iyonlaşma enerjisidir. Bu birinci ve ikinci iyonlaşma enerjilerinin toplamıdır. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Kaç elektron kaybettiğine lütfen dikkat edin. Kopan her elektrondan sonra bir sonraki elektrona uygulanan çekirdeğin çekim gücü artacağından elektronu koparabilmek için gereken enerji artar. Demiştik ya arkadaşlar, yarıçapta bahsetmiştik. Atomun yarıçapı dedik. Şöyle bir yarıçapımız olsun. Elektron verdikçe ne yapıyordu arkadaşlar? Küçülüyordu. Elektron verdikçe, merkez değil tabii ki. Çekirdek değil arkadaşlar. Çekirdeğin dışında kalan alan küçülüyor. Çekirdeğimizi aynı boyutta çizmeye çalışıyorum ama olmuyor. Çekirdeğin dışında kalan alan arkadaşlar ne oluyor? Gitgide küçülüyor. Nötr halde böyle olsun atomumuz. Nötr. Bir elektron verdiğinde, iki elektron verdiğinde gitgide yarıçapımız ne yapıyor? Küçülüyor. Küçüldüğü için de harcanan enerji ne yapıyor arkadaşlar? Görüyorsunuz, artıyor. Devam ediyoruz. Bir atomda n tane elektron varsa iyonlaşma enerjileri en küçük 1, sonra 2, sonra 3, sonra 4, sonra 5, kaç tane elektronu varsa bu şekilde devam ediyor. Tekrar söylüyorum. Her elektron koptuğunda vermeniz gereken enerji artıyor arkadaşlar. Özet şekli bu. Şundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir atomun elektron sayısı kadar iyonlaşma enerjisi vardır. Ne demek istedim yani? Şöyle bir atom çizelim. Karbon olsun. Karbon 6 olsun. Karbonun kaç tane iyonlaşma enerjisi var diye sorsam size arkadaşlar. 6 tane diyeceksiniz. Niye? Elektron sayısı 6'dır da o yüzden. O zaman birinci iyonlaşma enerjisi 2, 3, 4, 5, 6. 7 var mıdır? 7. iyonlaşma enerjisi desem 7 yoktur arkadaşlar.
Bakalım ÖSYM ne sormuş bize? X element atomunun iyonlaşması ile ilgili A ve B şeklinde verilmiş. Değişimleri verilmiştir. EM yani enerji M ve enerji N iyonlaşma enerjileri olup sayısal değerleri sıfırdan büyüktür. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş bize. Bakalım arkadaşlar. X nötr haldeymiş. Bakıyorum kaç elektron kopmuş? Bir elektron kopmuş. Gaz halindeki X atomundan bir elektron kopmuş. Yani EM arkadaşlar iyonlaşma enerjisi 1 diyebilir miyim? Şuraya IE1 dedim. Bu, bakın arkadaşlar artıdan yani X katyonundan bir elektron daha kopmuş. O zaman buna da arkadaşlar IE2 derim. Hangisi büyüktür? Her elektron koptuğunda enerji artar demiştik. O zaman enerji N büyüktür enerji M'den diyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi. EM X'in birinci iyonlaşma enerjisi. EN ise ikinci iyonlaşma enerjisidir. Yukarı geliyorum arkadaşlar. Bir elektron koparmış nötr atomdan birinci iyonlaşma enerjisi. X artıdan arkadaşlar bir elektron koparmış. İkinci iyonlaşma enerjisi. Toplamda kaç elektron kopmuş? 2 elektron kopmuş. Birinci öncülümüz doğru. Enerji N büyüktür enerji N'den demiş. Hayır arkadaşlar, tam tersini bulduk. X artı iyonundaki elektronlar çekirdek tarafından X atomundaki elektronlara göre daha kuvvetli çekilir. Çünkü bir elektron kaybetti arkadaşlar. Artık elektron sayınız daha az. Yani şöyle desek biz bu atoma 6 desek 5 elektronu kaldı değil mi? 6 proton 5 elektronu ne yapar? Daha çok çeker. O yüzden elektron başına düşen çekim gücü ne yapar arkadaşlar? Artar. Daha kuvvetli çekilmektedir. Doğru. O zaman 8. sorumuzun cevabı Denizli. Devam edelim. Edemedik. İyonlaşma enerjilerinin karşılaştırılması. Periyodik cetvelde bir periyotta sağa doğru gidildikçe A grubu elementlerinde yarıçap küçülür. Bunu periyodik tablonun üzerine arkadaşlar kardan adamı ne yapmıştık? Şöyle yuvarlamıştık. Kardan adamımız düşmüştü. Sağa doğru yarıçap ne oluyordu? Küçülüyordu. Değerlik elektron sayısı artacağından iyonlaşma enerjileri de genellikle artar. Yani şuralara çekirdek çizsem arkadaşlar ben hangisinde daha fazla enerji harcarsınız diye sorsam çekirdeğe yakın olan elektronda daha fazla enerji harcarsınız. Mantığı şudur zaten arkadaşlar. Şöyle çizdim. Şurası çekirdeğim olsun. Bir tane daha çizelim. Şurada çekirdeğimiz olsun. Aynı periyotta olsunlar bunlar arkadaşlar. Şöyle.
Bakın şimdi. Yarıçapı şunun daha küçük değil mi arkadaşlar? O zaman şu elektrona bakın, bir de şu elektrona bakın. Hangisi çekirdeğe? Şöyle çekirdeğe daha yakın. İkinci olan. O zaman çekirdek bunu daha çok korur, daha çok kollar, kendine daha çok çeker değil mi? Dışarıdan gelen düşman ya da enerji şu elektronu koparmak için daha fazla enerji harcar. Yani bunu buradan söküp almak daha zordur arkadaşlar. Kime göre? Buna göre. Çekirdeğe biraz daha uzak olduğu için daha kolay ayrılır bu atomundan. O yüzden yarıçap küçüldükçe iyonlaşma enerjiniz artar. Küresel simetrik kararlı yapıda ise bir atomdan elektron koparmak daha zordur. Kararlıysa atomunuz daha da zorlaşacak işiniz arkadaşlar. Küresel simetrik elektron dağılımına sahip 2A ve 5A atomlarının birinci iyonlaşma enerjileri bir sonraki element atomundan daha büyüktür. Ne demek istiyoruz? Bakalım. Arkadaşlar 9. sınıfı hatırlayın. Bunu sadece küresel simetri diye anlatıp bırakmıştık. Demek istediğimiz şuydu aslında. 1A'nın enerjisi küçüktür 3A'dan, o da küçüktür 2A'dan, 2A küçüktür 4A'dan, 4A küçüktür 6A'dan, 6A küçüktür 5A'dan. Bizim için önemli olan arkadaşlar şurası. Sebebine gelince. İkinci periyotta bulunan bütün elementlere bakıyoruz. Lityumun birinci iyonlaşma enerjisi 520. Berilyumunki 899, borunki 801, karbonunki 1086, azotunki 1403, oksijeninki 1314. Görüyorsunuz arkadaşlar 2A ve 5A küresel simetrisinden dolayı kendisinden bir sonraki elementten nedir? Daha yüksektir. Kendisinden sonra gelen elementinkinden daha yüksektir. O yüzden sıralamamız neymiş? 1, 2, 3 şeklinde gitmiyormuş da 1, 3, 2, 4, 6, 5 şeklinde gidiyormuş arkadaşlar. Ama genel bir ifadeyle yarıçap sağa doğru azaldığı için iyonlaşma enerjilerinin genel olarak arttığını da arkadaşlar görüyorsunuz. 520 ile başlamış, 2080 ile bitmiş. Peki 520 ikinci periyotta, 496'da arkadaşlar üçüncü periyotta. Aşağıya doğru iyonlaşma enerjisinin azalma sebebi nedir? Bakın 2080 ikinci periyotta, 1521'de üçüncü periyotta. Bunun sebebi de yine arkadaşlar nedir? Yarıçaptır arkadaşlar. Aşağıya doğru yarıçap arttığı için iyonlaşma enerjiniz azalır. Yarıçapla iyonlaşma enerjisi ters orantılıdır. Bakın burada birinci periyottakileri gösterilmiş arkadaşlar. Sonra yine birinci periyottan başlamış, ikinci periyottan başlamış.
Şimdi şunu göstermek istiyorum. Şunlar 1A'da görüyorsunuz. Hidrojen 1A'da, lityum 1A'da, sodyum 1A'da. Bakın arkadaşlar iyonlaşma enerjilerini bunun bu kadarken, bunun bu kadarken sodyumunki daha az değil mi lityumdan? Şöyle görüyorsunuz. Sodyumunki lityumdan daha az. Şunun sebebini söyledik. Yarıçapın aşağıya doğru artması. Şu zikzağı da asla unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu nasıl aklımızda kalacak hocam diye sorarsanız eğer. 1, yazamadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu nasıl aklınızda kalacak arkadaşlar? 3 aşağı, 5 yukarı şeklinde kalacak. Bakın 3'ü aşağıya işaretlediniz. 5'i de yukarıya işaretlediniz. 6 daha küçük. Daha az. 3 aşağı 5 yukarı şeklinde kafanızda kodlayın arkadaşlar. Bu tarz grafik sorularından soru kaçırmayacağınıza eminim. Devam edelim. Görünmeyen bir soru. Hemen gösterelim arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım. Sanırım oldu. Şöyle öncülleri görmesek de olur. Şimdi diyor ki arkadaşlar. Şöyle kalemimizi seçmemişiz. Aşağıdaki grafikte bazı elementlerin birinci iyonlaşma enerjilerinin atom numaralarıyla değişimi verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar, bunlara göre yorum yapacağız biz bu sorumuzda. Berilyumun B'nin birinci iyonlaşma enerjisi borunkinden yüksek olmasının nedeni berilyumun son orbitalinin tam dolu olmasıdır. Geliyorum berilyuma. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Bakın 8A'dan sonra 1A geliyordu ya. 1A, 2A, değil mi? 3A, 4A, şurada 4A'yı karbonu yazılmamış. 4A, azot 5A'da arkadaşlar. Oksijen 6A'da, klor 7A'da, neon 8A'da. Yazalım. Ne dedik? Berilyumun iyonlaşma enerjisinin bordan büyük olma sebebi arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Küresel simetrisinden dolayıydı değil mi? 5A'nın ve 2A'nın küresel simetrisinden dolayı bir sonraki atomdan, elementten daha yüksek iyonlaşma enerjisi vardı. Evet arkadaşlar, son orbitalinin tam dolu olması S ile bitiyordu. S orbitali ile bitiyordu. S2 şeklinde bitiyordu. Hatırlayın.
N'nin diyor arkadaşlar azotun birinci iyonlaşma enerjisinin oksijeninkinden yüksek olmasının nedeni N'nin son orbitalinin yarı dolu olmasıdır. N 5A grubundaydı. Hemen 5A'yı yazıyorum. S2 P3'tü değil mi? 2 artı 3'ten 5. Buradan arkadaşlar baktığınız zaman P orbitalimiz yarı dolu görüyorsunuz. O yüzden arkadaşlar ikinci öncülümüz de doğru. Neonun birinci iyonlaşma enerjisinin florunkinden yüksek olmasının nedeni neonun son orbitalinin tam dolu olmasıdır demiş arkadaşlar. Evet, hem küresel simetri özelliğinden hem de yarıçapı en küçük olduğu için arkadaşlar nedir? Neonun iyonlaşma enerjisi flordan büyüktür. Hem küresel simetri hem de yarıçapı küçük olduğu için arkadaşlar. O zaman bu öncülümüz de doğru. 9. sorumuzun cevabı arkadaşlar Edirne. Şöyle devam edelim. 10. sorumuza bakalım. Yukarıdaki elektron dağılımları verilen neon, sodyum ve magnezyum atomlarının birinci iyonlaşma enerjilerinin karşılaştırılması hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar yarıçaplarına bakın demiştim ben size. Hemen bakalım. Periyot numaralarına bakarak bulabilirsiniz bunları. Kalemi seçemedik. Bakın 3. periyot, 3. periyot. Bir kere arkadaşlar bunların yarıçapı kimden büyük? Neondan büyük. Görüyorsunuz değil mi? Yarıçapına göre sıralarsanız sıkıntı yaşamazsınız. Bunun yarıçapı ikinci periyotta olduğu için daha küçüktür. O zaman neonun yarıçapını şöyle gösterirsem ben. Sodyum ve magnezyuma geldik arkadaşlar. Sodyum ve magnezyumda da görüyorsunuz her ikisi de 3. periyot elementi. Biri 1A, biri 2A. Yani arkadaşlar burada iyonlaşma enerjilerini şu ikisini de sıralarken 2A'nın 1A'dan büyük olduğunu zaten hatırlayacaksınız. O zaman burada en büyük olan kimdir arkadaşlar? Neondur. Yazalım. Neonun iyonlaşma enerjisi en büyüktür. Şöyle yazdık. Sonra 2A 1A'dan büyük olduğuna göre, yani yarıçapı zaten 3A olmadığına göre burada arkadaşlar bu yorum yapabiliriz. Yarıçapı sodyumdan daha küçük olduğuna göre magnezyum seçebiliriz. Magnezyum en sonda arkadaşlar sodyumdur. O zaman işaretleyelim. Neon, magnezyum ve sodyum diye. 10. sorumuzun cevabı da Ceyhan. Burada bir notumuz var arkadaşlar. Şöyle açalım. Açamadık. Açalım. Bir grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe atom yarıçapı artacağından birinci iyonlaşma enerjisi genellikle azalır. Katman sayısı arttıkça son katmandaki elektron çekirdekten uzaklaşır. Çekirdeğin değerlik elektronları başına düşen çekim gücü azalır. Böylece değerlik elektronlarını koparmak kolaylaşır arkadaşlar.
Bakın burada da bunun örneğini vermiş arkadaşlar. Aşağıya doğru yarıçapınız gitgide artıyor. Yani periyodunuz artıyor. Periyodunuz arttığı için çekirdekten elektronunuz uzaklaşıyor arkadaşlar. Yani şuradaki elektronu koparmak en kolay. O kadar az enerjiyle kopar ki değil mi? Çok dışarıda çünkü. Yani buradakiler savunamıyor bu elektronumuzu. Kolayca kopabiliyor. O zaman iyonlaşma enerjisi en küçük olan kimdir arkadaşlar? Potasyumdur. En büyük olan kimdir? Lityumdur. O zaman iyonlaşma enerjilerini yazalım. Lityum en büyüktür. Sodyum, sodyum büyüktür. Potasyum şeklinde 11. sorumuzda arkadaşlar Adana diye işaretliyoruz. Devam edelim. 12. sorumuz. Yukarıda elektron dağılımları verilen neon, sodyum ve oksijen atomlarının ikinci iyonlaşma enerjilerinin karşılaştırılması. Bu güzel bir örnek arkadaşlar. Bu örneği defterinize muhakkak yazın. Şimdi ikinci iyonlaşma enerjisi demiş. Burada neyi yorumlayacaksınız? İkinci iyonlaşma enerjisi diyorsa arkadaşlar iyonunuzun düştüğü periyodu ve grup numarasını belirleyeceksiniz. Bakın şimdi belirleyelim. Buradan bir elektron koptu arkadaşlar. Bu neye düştü? İkinci periyot. İkinci periyot. Şurası 5 oldu ya artık arkadaşlar. Toplayın kaç oldu? 7A. İkinci periyot 7A gibi davranacak artık atomunuz. Geldik buraya. Bakın arkadaşlar. Sodyumunuzu düşünün. Sodyumdan bir elektron koptu. Artık bu ne gibi davranıyor arkadaşlar? Bakın. İkinci periyot 8A gibi davranıyor. İkinci periyot 8A. Yani şimdi siz elektronu 8A'dan koparacaksınız. Buradaki elektronu 7A'dan koparacaksınız. Böyle yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir elektron koptu arkadaşlar. İkinci periyot neye düştü? 2 artı 3'ten 5A'ya düştü. O zaman sıralamanızı yaparken arkadaşlar ikinci iyonlaşma enerjilerini en büyük kim olacak? Sodyum olacak. Yani soy gazdan elektron koparmanız daha zor olacak arkadaşlar. Büyüktür diyorum. 7A mı 5A mı diye sorarsam neon dersiniz arkadaşlar. 7A. En sonunda da kim kalıyor? Oksijenimiz kalıyor arkadaşlar. Bizim sıralamamız 12. sorumuzda bu şekilde olacak arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kaybettiğiniz elektronu yeni grup ve periyot şeklinde yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane kaybettiniz. P'nin üzerinde 5 kaldı. 2 artı 5'ten 7A oldu. İkinci periyot 7A. Bir elektron kaybettiniz. İkinci periyot 8A oldu. Bir elektron kaybettiniz. İkinci periyot 5A oldu. Şimdi bunlara göre sıralama yapıyorsunuz arkadaşlar. Hepsi aynı periyotta olduğuna göre de sıralamamız ne şekilde olacakmış? Bu şekilde olacakmış. Bu soru çok önemli. Bunu muhakkak not alın arkadaşlar. O zaman cevabımız Denizli.
13. sorumuz ÖSYM sormuş yine. Yukarıdaki periyodik cetvelde verilen elementlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bu soruları defterinize yazın. Birkaç tane sorunuz olmuş olsun arkadaşlar. Bakalım. Diyor ki birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan neondur demiş arkadaşlar. Şurada baktığınız zaman bakın neonun yarıçapı en küçük ve 8A grubunda. Yani periyodu 2 olduğu için yarıçapı en küçük. Alüminyumun periyodu biraz daha büyük değil mi arkadaşlar? Skandiyumun periyodu zaten 4. periyotta olduğu için arkadaşlar biraz daha yarıçapı büyük olacak. O zaman birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan kimdir? Neondur. Doğru. Alüminyum bir P blok elementidir. Hemen bloklarına bakalım arkadaşlar. Bloklarını işaretleyelim. Şurası P blok. Şu S bloktu arkadaşlar. Renk değiştirelim. Şurası yeşil olanlar arkadaşlar D bloktu. Hatırlayın. Pembe olanlar da arkadaşlar şöyle işaretleyeceğim. P blok. Kim hariç? Şurada helyum hariç. O zaman bakarım. Alüminyum P blok demiş. Evet arkadaşlar, alüminyum P bloktur. Skandiyum bir D blok elementidir. Evet arkadaşlar, bu da nedir? Doğru. 13. sorumuzun cevabını söyledik. Devam edelim. İyonlaşma enerjisi ve grup bulma. Bunu arkadaşlar daha önce de zaten görmüştünüz. Dedik ki baş grup elementlerinin iyonlaşma enerjileri grup numarasını, yani değerlik elektronunu kadar sayıdan sonra gelen iyonlaşma enerjilerindeki ani artışla buluyorduk. Yani işin özü arkadaşlar 3,5 kattan fazla olduğu yerde biz ne buluyorduk? Grup numarası buluyorduk. Grup buluyorduk arkadaşlar. Bakın şimdi lityumun burada gösterilmiş zaten birinci, ikinci iyonlaşma enerjileri diye böyle bir sürü verilmiş arkadaşlar. Aradaki fark zaten sadece bunu görmenizi istiyoruz. Ne kadar değil mi? 10 kattan daha fazla neredeyse. O zaman şöyle çiziyorsunuz. Birinci grup diyorsunuz. 1A grubu diyorsunuz. Berilyuma bakın arkadaşlar. 899'dan 1702 kattan daha az bir artış var. 1700'den 14.000. Arkadaşlar o kadar çok artış var ki değil mi? 3,5 kattan fazla yani. O zaman bunun için ne diyorsunuz? Hangi elektron koptuktan sonra 3,5'tan fazla artış olmuş? Onu da söyleyelim. Bakın ikinci elektron koptuktan sonra artış olmuş. O zaman ikinci elektrona geliyorsunuz. İkinci grup ya da 2A grubu. Şuraya bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz artmış. İşte bu şekilde artıyor. Sayıların az olduğunu görüyorsunuz. 13.000'den arkadaşlar 71.200'e çıkmış. Görüyorsunuz. Kaçıncı iyonlaşma enerjisinden sonra 6. O zaman oksijen için arkadaşlar ne diyorum ben? 6A grubu diyorum. Bu şekilde mantık yürütüyoruz. Devam edelim. Ani artış en az 3,5 kat olduğu aralık atomun kaç A grubunda olduğunu belirtir arkadaşlar. Bu kural sadece baş grup elementleri için geçerlidir. Bakalım 14. sorumuza. Yukarıdaki X, Y, Z ve T element atomlarına ait iyonlaşma enerjileri kilojül bölü mol cinsinden verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Şimdi yukarıya geliyorum arkadaşlar. 520'den 7300. Arkadaşlar ne kadar çok artmış değil mi? O zaman çiziyorum. Hangi elektron koptuktan sonra bu kadar artmış? Birinci. O zaman X için yazıyorum. X diyorum. 1A'dır diyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yazamıyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. X'imiz görüyorsunuz bakın 520'den 7000'e çıkmış arkadaşlar. Neredeyse 10 katı. Yani 3,5 kattan fazla. Hangi elektron koptuğu zaman olmuş bu? Birinci elektrondan sonra. Yani değerlik elektron sayısı 1'dir. O zaman X 1A'dır. Y'ye geliyorum. 497'den 4500 10 kat artmış. Hangi elektron koptuktan sonra? Birinci elektron. Yani değerlik elektron sayısı 1 arkadaşlar. Y için de 1A diyeceğim o zaman. Değil mi? Z'ye geliyoruz arkadaşlar. 800'den 2400. 3 kat artmış. 3,5'tan fazla olmasını istiyordum. Olmadı. 2400'den 3600. Az artmış. Bir katından daha az. 3600'den arkadaşlar 25.000 olmuş. Z'ye bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? 3600'den 25.000 neredeyse 8 kat artmış arkadaşlar. Kaç elektron koptuktan sonra? 3. O zaman Z için de diyorum ki arkadaşlar 3A diyorum. T'ye geliyoruz. 1500'den 2000. 3,5 kat yok. 2000'den 3000. 3,5 kat yok. 3000'den 5000. Yine yok arkadaşlar. O zaman demek ki değerlik elektron sayısı 4'e kadar, yani 4 olabilir. Ama 1 değil, 2 değil, 3 de değil arkadaşlar. 4 olabilir mi? Olabilir. T'nin grubunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Ne olabilir? 4A olabilir. Yorum yapıyorum. 5A olabilir. 6A olabilir. 7A olabilir değil mi? Ya da 8A olabilir. Ama bilmiyoruz şu anda. Buna göre hangisi yanlıştır? X ve Y 1A grubu elementidir. Bulduk. Doğru. X'in çekirdek yükü 3'tür. Şurada bir arkadaşlar bekleyelim. Çekirdek yükü 3'tür ne demek? Şöyle silelim.
Konuyu anlatırken demiştim ki ben size arkadaşlar, bir atomun elektron sayısı kadar iyonlaşma enerjisi olur. Bunun 3 tane iyonlaşma enerjisi var. Dördüncüsü yok. Yoksa arkadaşlar X atomunun 3 tane elektronu var demektir bu. 3 elektron olan atomun 3 tane de protonu vardır. O zaman X'in çekirdek yükü 3'tür. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. T'nin grup numarası 3'tür. Hemen yukarıya geliyorum T'ye. Arkadaşlar T'yi bulamadık değil mi? T'nin değerlik elektron sayısını bulamadık. 3,5 kattan fazla artan yer olmadığı için hayır arkadaşlar, yanlış olanı bulduk. Z'nin elektron dizilimi P1 ile biter. Hemen Z'ye geliyorum. Z'yi ne buldum? 3A. 3A olması için S ve P'yi yazdım. Değil mi arkadaşlar? 2'ye 1 olur. 3A olur mu? Olur. O zaman arkadaşlar P1 ile biter, doğru. X'in yarıçapı Y'nin yarıçapından küçüktür. Şimdi bunu nasıl yorumlayacağım? İkisi de aynı grupta. Fazla enerji harcanan yerde yarıçap daha küçüktü. Hemen geliyorum, hangisinde fazla enerji harcanmış? O zaman arkadaşlar X'te görüyorsunuz 520, Y'de 497 kilojül harcanmış. O zaman X'in yarıçapı daha küçükmüş ki elektronu biraz daha zor koparmışlar. Y'nin yarıçapı biraz daha büyükmüş arkadaşlar. 14. sorumuz Ceyhan. Son sorumuz arkadaşlar. Dersi bitireceğiz. Elektron dizilimi yukarıda verilen X, Y, Z elementleri için hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Bakalım. Gruplarını görüyorsunuz arkadaşlar zaten. 3. periyot 2A. İnşallah görüyorsunuzdur. 3. periyot 1A. 2. periyot 8A. Birinci iyonlaşma enerjisi en düşük element Y'dir. Hemen yukarıya geliyorum. Y'ye bakıyorum arkadaşlar. Şimdi zaten ikinci periyot olanın enerjisi daha büyük olacak. Üçüncü periyotta 1A mı 2A mı diye sorsam arkadaşlar. X 2A'ymış. Y 1A'ymış. Nasıl sıralıyorduk arkadaşlar bunu? 1A küçüktür. Aynı periyottalar ya, 2A diye sıralıyorduk. O zaman birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan Y'dir. Doğru arkadaşlar. Devam edelim. Z bir soy gazdır. Z'ye geliyorum. 8A soy gazdır. Y, S blok elementidir. Y'ye geliyorum. S1 ile bitmiş. Evet arkadaşlar. İkinci iyonlaşma enerjisi en küçük element X'tir. Hemen arkadaşlar ne dedik? Elektron koparacağız dedik değil mi? Şurayı temizleyelim. Bir sonraki gruplarını bulalım yani. Hemen kalemimizi alalım. X'ten bir elektron kopardınız. Üçüncü periyot 1A oldu değil mi arkadaşlar? Bundan bir tane kopardınız. İkinci periyot 8A oldunuz. Bundan bir tane kopardınız. İkinci periyot 7A oldunuz. Hemen bakalım. İkinci iyonlaşma enerjisi olan enerjisi en düşük X'tir. Yukarı geliyorum. Üçüncü periyot 1A. Evet arkadaşlar, X doğru.
Y'nin ikinci iyonlaşma enerjisi Z'nin birinci iyonlaşma enerjisine eşittir. Bakın arkadaşlar, eşitlik diyorsa bir yerde orada bir durun. Niye durun? Çünkü Y'ye bakın arkadaşlar, 10-11 tane protonu var. Z'ye bakın, 10 tane protonu var. Y'nin ikinci iyonlaşma enerjisi 11 proton aynen duruyor ama elektron sayısı 10 oldu. Bakın proton sayısı elektron sayısı. Z'nin birinci iyonlaşma enerjisine eşittir demiş. Bu da 10 oldu. Arkadaşlar 11 proton mu 10 elektronu çok çeker, 10 proton mu 10 elektronu çok çeker? Bunu söylemiştik. O yüzden dikkat edin. Elektron sayıları aynı olsa da yarıçapları farklı olacaktır. Elektron başına düşen çekim kuvvetleri farklı olacaktır. O yüzden enerjiler eşit olamaz. Y'de daha büyük enerji harcarsınız. O zaman yanlış olan Edirne. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Uygun şekilde notlarınızı alın. Hoşça kalın.